Hello everybody. Üçüncü ünitemizin workbook'undan ödevler vermiştik. Şimdi cevap videosu çekiyoruz bunun için. Cevaplarınızı kontrol etmek için sizler de sayfa 41'i açın ve bu şekilde cevaplarınızı kontrol edin. Evet, başlayalım. Şu şekilde açayım, açıklayalım sonra. Sit down, otur demekti. D resmiyle eşleştiriyoruz. Stand up, ayağa kalk. B resminde çocuk ayağa kalkıyor. Close your book, kitabını, book neydi? Kitap demekti. Kitabını kapat diyor. C resminde var. Open the window, pencereyi aç diyor. Bu da A resminde var. Devam ediyoruz. Match and write. Burada birinci örneği söylemiştim ben. Tekrar bakalım cevaplara. Sit kelimesi sit down, otur demekti ve bu resimle eşleştirdik. Stand up, ayağa kalk demekti. Çocuk ayağa kalkıyor. Bu resimle eşleştiriyorum. Open the door, kapıyı aç demekti. Resimle eşleştirdim. Color the picture, resim yapmak, resmi boyamak demekti. Bu resimle eşleştirdik. Devam edelim. Bunu açıklamıştık. Open the door, kapıyı aç demekti. Burada örneğini görmüştük. Stand up, ayağa kalk demekti. Hangi çocuk ayağa kalkıyor? A resmindeki çocuk ayağa kalkıyor. Turn left, sola dön demekti. Hangi çocuk sola dönüyor? B resmindeki çocuk sola dönüyor. Close the window, pencereyi kapat demekti. Hangi çocuk pencereyi kapatıyor? A resmindeki pencereyi kapatıyor. Sizler de bu şekilde cevaplarınızı yapmışsınızdır umarım. Devam edelim. Say and match. Yine kelimelerimiz ve resimlerimiz var bu sayfada da. Resimlerle eşleştirmemizi yapıyoruz. Birinci resimde makasla kesiyor, cut kesmek demekti. İkinci de boyama yapıyor, color boyamak demekti. Üçüncü de çizim yapıyor, çizmek draw demekti. Dönmek, turn, turn de dönmek demekti. Evet, sayfa 46'da ise bir puzzle'ımız vardı. Puzzle'dan birinciyi söylemiştik. Close kelimesini şurada bulmuştuk. Diğerlerini de göstereyim. Siz de bulduklarınızı bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Open, stand, sit, draw, cut ve turn. Evet, ödev videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Goodbye.